Nasıl geberteceğiz biz bu herifleri?
Şimdi şu an pat diye elini tutsam. Heh, ne olacak ki? Ne diyebilir yani?
Alırım abi. Bunu buraya yerleştiririm abi. Bunu buradan böyle vura, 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 vura. Beynini çıkartırım abi.
Senin içinde
İmdat! Yetişin! Elliyorlar! İmdat! İmdat! Yetişin!
Ne diyorum biliyor musun?
Yok yok, bağırmaz. Filiz oğlum bu. Sevdiğin kız işte. Tut elini. Ne olacak? Bir daha nerede bulacaksın oğlum? Yapış. Yapış da lan. Sempatik olmaya çalış.
Kolay gelsin ustam, giyindiniz mi? Abi babam darlayıp duruyor ya. Gelsin alet edevatlarını kursun diyorlar. Bir zahmet artık millet de hazırlansın.
Tamam birader, sen çık biz geliyoruz.
Tamam.
Hu! Gençler, gavat mıyız lan biz? Sinema la burası, sinema. Kültür evi, sanat evi. Geliyorum aşağıya, kaçmayın. Hilmi, çıkışı tut. Kaçıyorlar.
Filiz, arkama geç saklan. Irzına mukayyet ol. Dayı, ben yemedim sen ye.
Eğer birileri bekliyorsa az sonra tekrar
İyice paranoyak oldun oğlum. Kendine gel. Hadi, dünyanın sonu değil ya.
Bu yerdekini ölü bulacaklar. Az önce gelen Dombili de bizi gördü.
Abi sen yolla. Ben bunların hepsini öldürürüm abi. Böyle büyükçe bir leğen bulayım. Sokayım kafalarına.
Hepsini üstüne.
Abicim, güzel abicim, olur mu hiç ya siz? Ne yaptığınızın farkında mısınız abicim? Bu kodaman düğünü. Dışarıda bir sürü polis var, görmeliyiz. Filiz. Kız uyuyor musun sen?
Şöyle bir şey yapalım.
Horluyor mu kız sen? Allah seni.
Abi biz bunu kaldıralım. Teyze oğluyla beraber çıkarız abi. Dışarı gidelim abi.
Gençler, ara vereyim mi? İsterseniz devam edeyim.
Aa, bir ara verelim, ben bir lavaboya gideyim.
Tamamdır abla. Abicim ben de fuayedeyim. Seslenirsin bana. Filmi başlatırım.
Neredeyiz Oğuz? Sinemada. Sultan filminde Bulut Aras ne yapıyordu? Kızı ensesinden üflüyordu. Allah'ım yarabbim yardımcı ol. Türkan Sultan da geldi. Gitmedin mi tuvalete?
Gitti.
Ne çabuk geldin kız, küçük müydü?
Ya çok küçüktü. Sinema o kadar kalabalıktı ki sıra vardı. Neyse sonra giderim. İstersen başlatalım filmi, zaten beni pek sarmadı.
Önce biraz konuşsak, sonra başlatsak.
Ne konuşalım?
Seni seviyorum ben.
Ha?
Baya baya bildiğin seviyorum yani. İlgi duyuyorum, bir şeyler hissediyorum, aşığım yani artık nasıl söyleniyorsa. Filiz bak ben bu tip şeyleri pek beceremem. O yüzden en başta söyleyeyim dedim böyle küt diye. Bir de galiba çok heyecanlandım, bayılacağım Filiz.
Ya dur, zaten uyku sersemiyim, hiçbir şey anlamadım.
Sen şimdi benden hoşlanıyor musun?
Hey ya, hoşlanmak. Bir türlü bulamadım o kelimeyi. Yarım saattir de onu düşünüyorum ha. Evet, hoşlanıyorum Filiz.
Ya biraz şaşırdım ben aslında. Yani ne bileyim bu zamana kadar hiç belli etmedin. Hem nasıl sevgiymiş bu? Yani biraz belli et.
Filiz, seninle bir saat birlikte olmak için 2000 lira veririm.
Ne diyorsun sen be?
Nereye gidiyorsun kız? Filiz, sen beni yanlış anladın. Bak salon 200 kişilik, biletler 10 lira. İçler dışlar çarp artık. Ne eder? 2000 lira. Sırf bir saat birlikte olalım diye, baş başa film izleyelim diye bütün biletleri satın aldım. Bu.
Oğuz sen gerçekten bu işleri beceremiyorsun. Bu böyle mi söylenir?
150 kağıt damat tıraşı var bir de ya. En çok o koydu biliyor musun Filiz?